Sümyəsi oynayayım və Allah gəlirlər, qaç. Ben sən yiyeyim də. Hə, qaçın. Dostlar, bugün mənə bir dənə sümyəsi oynayacağım, böyümə sümyəsi. Dostlar, burada NUNU abimiz var. NUNU abimiz, onun da YouTube səhifəsinə abunə olun, açıqlamalara qoyacağım. Biraz bölgə. Dostlar, bir salam yazın abi. Mən xəstəyim, onun yanına gidə bilmirəm. Ona görə dostlar, belə chatda yazır. Oradakı hediye kutusunu alıram ben. Dostlar, biraz xəstəyim. Ben çarkımızı çevirək. Çevir. O, 20 dəfə çevirə bilirik. Yok. 1.1K olur. Oy gəlir, 38 K'lık gəldi dostlar. Oy oy oy. Kaç. Oy. Ortada çok belli dostlar. Ortaya gidiyor ama. Dostlar, burada hedefimiz en büyük olmaktır. Dostlar, ses biraz tez gelebilmez. Ayda öldü. Neyse dostlar. Oy baba öldü. Dostlar, teyzem başladı. Öldürdüler dostlar. Allah. Dostlar, bana bir Roblox'ta dostlar. Roblox oynamağımı istəyirsə, Roblox'un yanında bırakın Roblox çaktırmayın. Bırakın Roblox'u bırakın oynamağımı istəyirsə bu videoya 5 2 like dostlar. 2 like dostlar atın. Bu dəfə şey o bir dönüşle kazandı. <coughs> O 10K büyüt. 10K oldum dostlar. 20K büyüt. İyi, 30K oldum dostlar. Çarptı. 12K hazır. Dostlar 30K oldum çarptı. Dostlar 10K büyüt. <coughs> Dostlar 40K oldu. 41K oldu. 10, 51K dostlar. 71K. Dostlar 71K oldu Hiçbir şey çıktı. 42K 2 tane döndürme çıktı. Hiçbir şey çıktı. Bir tane yer. Hiçbir şey dostlar. Şansımız yaver gitmiyor. 70K'ya da kaldırdık. 10K 1 80K.
20 kafası. 10 saniyeden sonra bir de döneceğim. Of, YouTube yaxşı. NUNU abi hardasan? NUNU abi. Dostlar 86K oldu. 5K'nın ilgiye səni tutacağım. Onu da bir bırak. O haşiydi o. Ay 20 değil dostlar. Yoy dostlar. Dostlar aç dostlar. İndi dostlar o bir tane hediye geldi. Dostlar 100K oldu. Bir tane çarkı çevirik. İnşallah 20K büyür. 2 daha döndürme verdi. 20K büyüt. Bir tane 20K büyüt gelse 20 kafası verdi. 20 çevir bir tane. 2 bir şey bir tane çevir. 20 kafası bir tane çevir dostlar. Dostlar çok şanslı ya. Bir tane çevir. Bir tane çevir. Bir tane çevir. Dostlar ancak 12 bir tane çevir dostlar. Bir tane çevir dostlar. Ne kadar ben şansım var he. Bir tane çevir. Bir tane çevir. Bir tane çevir. 147K oldu dostlar. Hiçbir bir tane çevir. Çevir. 8 saniyeden sonra çevirebilirim. Uy da dostlar 15 milyon var. Neyse tıkla tıkla tıkla. Aa, hiçbir şey. Neyse dostlar 148K oldu dostlar. 20K'da dostlar günlük ödüllerden aldık. Dostlar bir daha gelin. Ha dostlar. Dostlar 270K mənə gəlir. Aha kaç. Kaç. Dostlar gəlir. Bıraksın. Bırak da. Arkamda gəlir dostlar. Hediyeler var imiş. Aha 191K oldu. Görüşürüz dostlar. NUNU abi de ve dostlar burada sarı olan. NUNU abi yiyeyim seni. <laughs> Dostlar, Nunu abi turayım dostlar, gidip yiyeyim Nunu abi. Dostlar, hamısı daha düşüyor. Uy, bir daha hadi gel. Allah, hamısı daha düşüyor. Bir daha çevir. 10K büyüt, bir daha çevir. Bir 22 dönüyor, bir daha çevir. Bir daha çevir. Dostlar, bir daha bu kilitledim. Bir daha çevir. Nurlan. Bir daha çevir. Bir daha dostlar. Arkama düşüblər dostlar. Benim kafasını bir daha çevir. Bir daha ay döndürmek istemiyorum. Boğuş silah. Hiçbir şey. 20. Bir daha çevireyim. 10K büyük. Dostlar, hamısı məndən qaçır bir dəqiqə dostlar. Nunu abi gel ortaya, Nunu abi ben seni koruyacağım. Nunu abi gel ortaya. Ben çok büyüyor. 288 kayınlar. Ama o 15 milyonluqdan qaçar Nunu. Daha gelir. 62 kaynar. Nunu abi de Nunu abi gel ortaya da rahat olma. Nunu abi ortadaki benim ha. 300 kaldı. 10 30 K 30 K'dı. 30 K'lığı yiyin. 100 kaldı. Sıkıştır, ben de burada sıkıştırıyorum. Nunu abi kaç. Nunu abi kaç.
Sen iyi misin? Allah. Allah mənə düşüblər. Dostlar mənə düşüblər. Hadi açım tez. Aha, neçə 312 kaldı dostlar. Dostlar ölmek istemiyorum. Dostlar az kaldı. Bir dakika dostlar. Dostlar, dostlar. Ay dostlar. Ay dostlar öldüm. Ay da. Hepsi oldu dostlar. Düşerse kaydı. Çok zor. Dostlar. Dostlar bu videoda iyi. Dostlar ən axır. Dostlar bu bəlkə dostlar bu videonun sonuna gələk dostlar. Qoysun. Ne yapıyor? Topa hadi abi. Ne yapıyor? Topa kilidi. Ne yapıyor? Ortaya gelsin. Gelin abi. Dedi abi dostlar burada. Abi yığ yığ kaç yığ kaç. Ortada yığ kaç. Videoyu sonlandıraq sonra. NUNU abi sen oradasın NUNU abi. NUNU abi gel. NUNU abi. Ya burada videoyu sonlandıraq. Dostlar sağ olun. Gözü ki. Sağ olun dostlar. Salamat kalın. Videoya like atıp abone olmayı unutma. Sağ olun.